Merhaba arkadaşlar, bugün Türk bir oyun şirketi olan Pera Games'in ilk ve e, şimdilik tek oyunu Overfall'u oynayacağız. Overfall e, bir nevi Viking dünyasında geçen, şu an e, sadece Fighter ve Cleric klaslarımızın olduğu normal oyunda ilerledikçe farklı silahlar, farklı skill'ler, farklı trinket'lar açacağımız, farklı e, özellikler açacağımız bir oyunun demosu bu şu anda oyun Kickstarter'da. E, hatta eğer erken sipariş, belirli özellikler falan istiyorsanız direkt demodan tıklayıp Kickstarter'a gidebiliyorsunuz. Kickstarter linki aynı zamanda açıklamada mevcut. Facebook'tan takip eden arkadaşlar biliyordur muhtemelen. E, bir dönem ben de bu şirkette birlikte çalışmıştım kısa bir süre. Ee, gizemlerle dolu bir deniz bizi bekliyor. Oyunun hikayesinden kısaca bahsedeyim. Gerçi bunda bahsedilmedi sanırım ama yukarıda gün dönüyor. Ee, kralımız için bir eşya çaldık farklı bir dünyadan, oldukça önemli bir eşya ve bu, bu eşyayı krala götürmemiz gerekiyor. Bizi bu arada e, Warren'lar kovalıyorlar. Şöyle elimi mouse'tan ya da klavyeden çektiğimde zaman yavaşlıyor. Hangi gemi ne tarafa doğru gidiyor görebiliyoruz. Buna göre stratejik bir hamle yapabiliyoruz. Şimdi bir adaya girelim rastgele. Bakalım neyle karşılaşacağız. Okey. Ee, haritamızda bir yeri işaretlediler bizim için. Merhabalar kahramanlar. Maalesef burada yapacak hiçbir şey yok ama Akaton adası yakın bir yerde. Eminim orada yapacak bir şey bulacaksınızdır dedi. Pekala, gidiyoruz buradan ve Akaton adası işaretlendi bizim için. Şu an görüyoruz burada Akaton adasına, gidelim bakalım ne varmış bu adada, zaten oldukça yakın. Akaton adasına gelmemizle birlikte bir e, çiftçi ve ailesiyle karşılaşıyoruz. Tanrılara şükürler olsun geldiniz. E, domuzlarım kayboldu. E, garip yaratıklar onları çalıyorlar. Lütfen bize yardım edin. E, bunu araştırmadan edemeyiz. Gidelim araştıralım. Huh. E, müdahale ettiğin için pişman olacaksın insan. Evet. E, insan boyutlu domuzlar. Bunların ne olduğu belki hikayede daha sonra açıklanıyordur. Spoiler vermeyeyim ben şimdi. <laughs> İçeride olduğum için birçok şeyi biliyorum bir dönem içeride getirdiğim için ama e, ben de hiçbir şey bilmiyormuş gibi oynamaya çalışacağım sizlerle. Büyük domuzlar var şu an karşımızda. Neden büyükler, neden domuzlar, neden insansılar bilmiyoruz. Lanet olsun sizlere domuzlar diyerek savaşacağız şimdi. Savaş moduna geçtik. Savaşta üç farklı aksiyonumuz var. E, birinci aksiyon hareket. Hareket yaptıktan sonra ikinci aksiyon demeyelim, üç böl- bölüm var. İkinci bölümde e, atıyorum utility, yani e, ara yetenek diyelim. Örneğin bunu yapıp şu an defans moduna geçebiliyoruz. Bakalım.
Ee, çok önemli görünmüyor. Mesela şimdilik geçiyorum bu kısmı ve son kısımda saldırı, ancak saldırı yapabileceğimiz bir menzilimiz olmadığı için bunu da geçiyoruz. Ardından hareketini oynadı. Ee, ara turda bize bir şey yaptı. Korkuttu herhalde, o tarz bir şey yaptı. Ee, yine aynı şeyler uygulandı bize ve geçtiler turlarını, saldırılarını yapıp şimdi sıra Cleric'imizde. Cleric'i şöyle orta kısmı alalım. Ee, şöyle şu arkadaşı heal'layalım. Ara kısımda ve üçüncü kısımda mesela ne varmış? Ee, yüzde seksen ihtimalle Confusion veriyor ve dört hasar veriyor. Şu arkadaşın kafasına çakalım çekici mesela. Evet, Confused oldu. Confused olduğunda ne oluyormuş? Ee, ara turunu geçiyor arkadaş. O utility phase'e ne denir bilemedim. Faydacılık turu. Şöyle şu arkadaşın arkasına geçelim. Ee, kendimize bir şöyle sağlamlık verelim, yani bir saldırı bıdısı verelim. Çok detayları okumuyorum şu an, kendiniz keşfedersiniz diye. Ee, birden fazla rakibe vuracak bir şeyimiz yok. Normal şöyle bir saldırı yapacağız bu arkadaşa. Güzel vurduk. İyi. Cleric'imizde sıra. Ee, kendimizi bir dostu kendimize çekebiliyoruz sanırım. Harekette de hep iki tane seçeneğimiz var. Biri normal yürümek, biri özellik. Atıyorum Cleric'inki dostu çekiyor. Ee, Fighter bir yere zıplayabiliyor. Ondan sonra ne vardı? Mesela Wizard ışınlanıyor falan filan. Ee, kötü condition'ları silebiliyoruz arkadaşımızdan. Mesela bakalım şu an üç tur boyunca bu arkadaş travma geçirmiş. Her tur bir hasar alıyor. İhtiyaç yok. Hadi bakalım bir... Hmm, yok uzağız. Geçeceğiz utility'yi. Hem hasar veriyor hem de regeneration yapıyor. Bakalım bunun da menzili yakınmış. Şöyle atabiliyor muyuz? E güzel. Bayağı sağlam bir range'i var. Hem hasar verdik hem dostumuza yardımcı olduk. Bu arada bizim dostumuz olan N P C de güzel güzel vuruyor sağ olsun. Arkasına geçelim. Şöyle benim bir D and D alışkanlığı olarak Rogue oynuyor gibi sürekli arkasına geçiyorum. Şimdi bu arkadaş da crippled var, yani hızı bir azalmış. Yani oyunda bu kondisyonları kontrol etmek çok önemli ve ölüm, ölüm animasyonunu gerçekten çok seviyorum. Ee, şöyle geçelim, yakın duralım. Yine, yine bak yaklaşmayı unuttum. Şu arkadaşın canını dolduralım. Ardından da bam diye beynine çekici indirelim. yüzde seksen ihtimalle verecek miyiz? Confusion'ı verdik. Güzel. Yani oyunda hem dostlarınızın hem düşmanlarınızın kondisyonlarını kontrol etmeyi öğrenmeniz gerekiyor. Atıyorum şu an bu bleeding. Bu ne demek? Ee, şöyle bir rampage'e girelim önce.
Burada bakarsanız mesela Execute'da böyle bir mevzu vardı. Heh. Eğer rakibin canı yüzde ellinin altındaysa artı dört hasar verir diyor. Şu an öyle değil. Dolayısıyla normal <laughs> vuracağız. Yani orada Bleed ile ilgili bir combo vardı diye hatırladım. Yokmuş. Belki başka karakterde başka bir şey var. Ee, o şekil. Ama hani sürekli kondisyonları takip edip kim ne durumda neler olması lazım. Atıyorum şu an bunun çok sıkıntılı bir durumu var bu arkadaşın <laughs> gibi duruyor. Bayağı kırmızı e, durumlar mevcut. Şöyle bir korkutsak şunu mesela sırf görmek için. Ne oldu şu an? Aa, kleriğimizden beş menzil kaçacak bu arkadaş her tur. Bu ne yapıyormuş? Holy Nova. Hem heal atıyor hem e, damage veriyor. Güzel. Tabi sadece bir karede yapıyormuş bunu. Bilmiyorum. Bu arada garibim şu an negatif kondisyondan çıldırmak üzere. Adamın canı şu an yüzde elli canın altına indiği için direkt beynine execute'u gömeceğiz ve ıskalamadığımız için kendisini iskelete dönüştüreceğiz, göndereceğiz. E, domuzlar düşüyor. Güzel. Şimdi vücutlarını arayalım. Aa, küre burada bir yerde olmalı. Küre derken? Evet, <laughs> küre derken benzer bir diyalog geldi arkadaştan da. Ee, savaş küresi. Ne işe yarıyor? Ee, beni konseye kadar takip et ve açıklayacaklar. Ve ödülün bir kısmından sen de pay e, hak ediyorsun. Ben Rift Stalker bu arada. Takip edelim kendisini köye. Geldik. Burada tecrübeli bir grup maceracıyla karşılaşıyoruz. Kendilerini ee, Pera örgütü olarak tanıtıyorlar. Ee, hoş geldiniz kahramanlar. Biz Pera örgütüyüz. Order of Pera ya da nasıl denir? Order of Pera örgütü diyelim, geçelim <laughs> şimdilik. Ee, kutsal hazineler arayışında bizler maceralara çıkıyoruz. Şimdi burada kutsal hazineler diyor. Savaş hazineleri nedir diye soruyoruz. Daha sonra açıklayacağız. Ee, savaş küresini elde ettiniz. Bize daha fazla yardım etmek ister misiniz? Tabii ki yapacak daha iyi bir şeyimiz <laughs> yok diyoruz. Burada hikaye farklı galiba. Bu e, demo olduğu için daha küçük ayrı bir campaign oynuyoruz. Ben size asıl oyunun hikayesini söyledim sanırım. Güzel. E, şimdi hikayelerin elmasını ele geçirmelisiniz. Ayaküstü Türkçeleştiriyorum. En son Balamori Adası'nda görülmüştü. Haydi gidelim Balamori Adası'na bakalım. Neredeymiş bu Balamori Adası? Aşağıdaymış. Gidiyoruz. Hani sanırım e, normalde oyunda girdiğinizde mesela şuna elf gemisiyle bir karşılaşalım. Ne haber diyorlar bize. Bir sürü seçeneğimiz var. Şu an e, kendimizi elflere sunabiliyoruz. Size yardım edebileceğiz diyoruz. E, elflere bize kendinizi anlatın diyoruz.
Ee, ana yurdunuz neresi diyebiliyoruz ya da defolup gidebiliyoruz. Ben defolup gitmeyi tercih edeceğim şu an şu adacığımıza. Bir gidemedik çünkü başka bir adaya tıkla- girdim yanlışlıkla. Bize garip bir şekilde bakıyorlar. Gidip e, görevli olduğunuz adaya gidin dedi bize. Şimdi ne diyordum? Normal oyunda bir adaya girdiğinizde rastgele bir şeyle karşılaşıyorsunuz. Çok ilginç şeyler e, başınıza gelebiliyor. Bu demonun amacı size e, bir quest'i göstermek, yani dünyayı çok hafifçe tanıtmak, oyunu gerçekten istiyor musunuz diye belirli bir quest yapmışlar. E, tabii ki buraya gelmemem, buraya mı gelmem gerekiyor? Doğru da bura, evet buraydı. Saat yine çok geç, bilmiyorum, her zaman gibi gece çektiğim oyunlarda biraz dilim dönmeyebiliyor, kusura bakmayın. Aa, hayatta kalan kimse var mı diye etrafa bakacağız. Burada durum iyi görünmüyor. Bir necromancer kafaları falan tarzı bir şeyler var sanırım. Evet, e, burada dehşet içindeki şeyler yazıyor. Arıyoruz etrafı. Her tarafta da iskelet var. Derken karşımızda undead vari yaratıklar var. Evet, dönüp bize doğru saldırıyorlar. Savaşmaktan başka yapabileceğimiz bir şey yok. E, atlayış menzilimiz yetiyor. Ben direkt gireceğim şuraya bam diye. Sonra kendime bir rampage vereceğim. Ardından da kendisine chop diye vuracağız. Şimdi bunu biz mi kontrol ediyoruz yoksa o hala N P C mi? Teşekkürler cevap için. Ne yapıyormuş? Ee, bir yere ışınlanıp dostları kendine doğru, e, rakipleri kendimize doğru çekiyor. Gerek yok. Şöyle yürüyelim. Tek hedef üzerinden gidelim şimdilik. Rakibin zihnini ele geçir. Mesela senin zihnini ele geçirmeye çalışsam ne oluyor? Ne oldu? Kör oldu. Ee, vurma ihtimali düştü ve üstelik sonraki turu geçecek. Ne güzel karaktermiş değil mi bu? <laughs> Ben oynarken hiç hatırlamıyorum. Bu herhalde demoya özel bir şey. Bayağı sağlam görünüyor. Bakalım. Hedef bölgeye ışınlan ve bir patlama yap. Yapalım. Sağlammış ha bu. Bu açılınca oynamak lazım bunu normal oyunda. Bu da mı kör oldu? Oo, zehirlendi. Kör oldu. Ee, kritik ihtimali yarıya indi. Üstüne bir de aldığı hasar arttı. Klerik yetiş. Dispelimiz var neyse ki, şunu atacağız ve iki tanesinden kurtulduk. Mis. Şimdi bunun menzili kötü. Bunun menzili iyi. Şuna vuralım bir tane. Konfüze olmadı maalesef. Savaşçımızdayız tekrar. Geçiyorum, hareket etmeye ihtiyacım yok şu an, yerimden memnunum. Şöyle bir savunma e, stance'ine geçelim. Ardından bu arkadaşın canı yüzde ellinin altında değil, böyle tam yüzde elli beş gibi sanırım. Burada Cleave ne kadar vuruyor? E, kimseyi alamıyoruz. Yani iki kişiyi alamıyoruz. O yüzden buna vurmaya devam edeceğiz. Tamam, o adamın ömrü azaldı şu an.
Şöyle yürüyelim lazım olursa diye bakalım. Kendimize koruyucu bir kalkan veriyor. Rakibin hareket hızını çalıyor. İhtiyacımız yok. Kendimize kalkan verelim. Bulunsun, lazım olur. Bir sonraki hedefe zıplayan bir e, bıçak atıyormuş. Atalım. Güzel. Bu arkadaşın zaten kanaması var, canı iyice azaldı. Kanaması gitmezse bir hasar daha alıp ölecek diye düşünüyorum ki gitmedi. Ama Necromancer arkadaşımız harekete geçti ve Warrior'ımız çok sağlam hasar yiyor şu an. Aa, oraya doğru bir yaklaşalım. Kendisini bir heal'layalım. Üstüne bir de şöyle Wave of Light atıp hem rakiplere vuralım, öldürelim hem de dostumuzu birazcık iyileştirelim. Gerçi iyileştiriyor mu emin de değilim. Yine çok okumadan hareket ediyorum. Hızlı hareket ediyorum. Sizleri sıkmamak için çok detaylara takılmıyorum. Kendiniz keşfederseniz daha sağlıklı olacaktır zaten. Rakibi korkutma şansımız var şu an ya da kendimizi öfkelendirme şansımız var. Valla bu adam vurursa bize hiç hoş olmayacak. Uzaklaşsaydık keşke aslında ama bir rampage'e girelim artık. Bir yola girdik. Haydi bakalım. Vurma. Ne yapıyorsun? Öldük. Klerik. Klerik yaşıyor. Tamam. Aa, bu klerik. Kafam karıştı. Tamam. Aa, zaten dostumuza dair yapabileceğimiz bir şey yok. Şu arkadaşın aklını çelelim şöyle. Ardından uzaktan bir çık diye vuralım. Ya Warrior yalan oldu. Kaldı Klerik. Ee, ana karakterlerimizden biri hayatta olduğu sürece oyun devam edebiliyor. Geçtim yine. Şöyle kafasına çekişte vuralım. Kör mü olacak o? Saldırı e, turunu geçmek durumundayız şu an. Görünen o ki. Bunu çalabiliyor muyum? Çalamıyorum. Boş geçtik bu tur, yapacak hiçbir şey yok bu arkadaşta. Undeadler bize iyi davranmıyor. Normal oyun mantığında ölüp ölüp tekrar başlayarak yeni şeyler açıyorsunuz, bir şeyler bularak. Şöyle yakına gireyim çünkü light atmayı düşünüyorum. Şunu bir canını dolduralım. Hatta Holy Nova yapalım ya. Nasıl ıskalarız ya? Hadi üstünde bleeding var. Ölmesi lazım. Bununla vakit kaybedemem şu an. O yüzden şöyle gideceğim. O bleeding ölmesini umacağım. Şu rakibin el, zihnini ele geçirmeye çalışalım. Yani confused yapmaya çalışalım. Başardık. Neyse ki. dört hasar ve bleeding. dört hasar ve bleeding en mantıklısı. Vuralım arkadaşlar. Güzel oldu. Kendisi utility phase'i geçmesi lazım. Ölüyoruz. Koş. Sen bleeding ölürsün sonraki tur, ona inanıyorum.
Yani bunları silmemiz lazım. Güzel. Tamam, e, canı yüzde yirmi beşin altında olan e, dostlarımıza Regeneration uyguluyor. Bir yandan bunu konfüze etmek mi? Bunu konfüze etmek şu an daha mantıklı ama ona menzil yetmeyecek. O yüzden bunu yapıp hayatta kalmasını umacağız arkadaşımızın, companion'ımızın. Bu bleeding'e öldü neyse ki. Şu arkadaşı kovalıyoruz. Kovalayabildiğimiz kadar kendimize bir kalkan verelim. İyi iyi halledeceğiz gibi de biraz daha fire vermeden. yüzde elli ihtimalle de chill uyguluyormuş. Ama onu şu an yapamıyoruz. O yüzden bunu yapacağız. Korkuyoruz şu an, uzaklaşacağız adamdan mecburen. Şöyle gidelim. Şimdi canı dolduralım. Şu arkadaşa da confuse atmaya çalışalım yine. Hem hasar da verelim. Güzel, iyi durumdayız. Her ne kadar roguevarimiz kaçıyor olsa da. Aa, adamın hızını çalalım, ne bileyim. Onu da görmüş olalım. Ve fıç, ölecek mi? Öldü. Güzel, bunu da temizledik. Ve araştırmamıza devam ediyoruz. Balamori'de kimse ee, yaşayan ölülerin yayıldığının farkında değildi. Ha pardon ya, ne kadar saçmalıyorum. <laughs> ee, Balamori'deki yaşayan ölülerin saldırısından kimse e, hayatta kurtulam, yani kimse yoktu, kimse kurtulamamıştı ama burada iki tane rastgele insan görüyoruz. İki tane tanımadığımız insan görüyoruz. Kendilerini aa, veba doktoru ve Helion olarak tanıtıyorlar. Ne biliyorsunuz diye sorduk. Daha önce yaşayan ölülerle uğraştıklarını söylüyorlar ancak e, niye böyle bir şey olduğunu bu bölgede bilmediklerini söylüyorlar. Daha doğrusu çok az şey bildiklerini söylüyorlar. Ee, uzun süre aradığım aramamıza rağmen e, bu olayın kaynağını bilmiyoruz. Bize yardım edin diyoruz. E, bu macerada size katılamayız maalesef dediler. Uğraşmamız gereken kendi şeytanlarımız var. Size maceranızda başarılar. Her ne kadar boş yere olsa da dedi. Bize verebileceğiniz bir tavsiye yok mu? Eski bir tapınak tavsiye ediyorlar bize. E, bu tapınağın içindeki bir şeytan duruma sebep olmuş olabilir.
Teşekkür ediyoruz. Ölü tekrar ölebilir, unutmayın diyor özeyle, özetle ve tapınağa doğru devam etmemizi öneriyor. Direkt tapınakta bulduk kendimizi. Evet, garip bir heykel görüyoruz. İki seçeneğimiz var. Psychic diyor ki hikaye takımımız buradan e, Selin ve Kaan'a teşekkür ediyorum. Muhteşem İngilizceleri için bana bile ağır geldi gece gece. Ee, yani psişik gücümüzü kullanarak arkadaşın zihninden e, bir görü almaya çalışacağız heykelin zihninden sanırım. Ya da ruhsal gücümüzü kullanarak e, antik ruhları çağırarak bize bir şeyler vermelerini umacağız. Burada az önceki şeyi tamamen övgü için söyledim. Yani gerçekten güzel, edebi bir dille yazılmış ama biraz ağır geldi. Yani temayı anlıyorsun ama çevirmek zor oluyor, öyle diyeyim. Başarılı gerçekten, tekrardan tebrik ediyorum. Ne oluyor bakalım? Tam başımıza kötü bir şeyler, böyle zihnimize böyle şeytanlar meytanlar oldu ama çok bir şey yaşamadık. Yalnız bir çocuk görüyoruz e, görümüzde. Kanlar içinde. Etrafında da e, topraktan çıkmış mezar taşları var. Bu mezarlığa gidiyoruz. Nihayet buluştuk diyor çocuk bize. Burada, bu bir çocuk değil diyor aynı zamanda. Aa, gözlerinde de sahip ol, yani ona ait olmayan bir zeka mevcut diyor. Merhabalar diyoruz. Gözlerinde e, fena bir öfke görüyoruz. Neredeyse bu dünyadan olmayan. Ee, ben böyle ölümlü bıdılarıyla uğraşmam diyor bizim merhabamıza karşı. Çocuğun e, dudakları oldukça rahatsız edici bir gülümsemeye dönüşüyor ve yerden ölüler çıkıyor. Tamam, e, ölümünüz hızlı ve dandik olacak diyor. Kendimizi savunmaya çalışacağız bu duruma karşı. Herhalde bu da demonun sonu diye düşünüyorum zaten. E, tek bir sıkıntı var. Yani buradan canlı çıkmamız mümkün değil. Bayağı ağzımıza ağzımıza vuracaklar. Hani gerçekten denemenin bile anlamı yok Warrior yokken. Ee, boşu boşuna vakit kaybettirmeyeceğim size. Yani oyunun gerçekten ben inanılmaz güzel olacağını düşünüyorum. Son halinin ben en son e, şirkette oyun çıkmadan kaç ay önce ayrıldım bilmiyorum.
Ee, bayağı iyi durumdaydı. Şu an görüyorum o işte gün döngüsüdür, quest markerlardır falan bayağı ilerlemiş oyun. Gerçekten çok tatlı olmuş. Demonun içine böyle bir tane hikaye yerleştirmişler. Oyunun temel bir senaryosu var kocaman. Bunun içinde bir ton küçük hikaye var. Yani bir adaya gittiğinizde bir bara girip bir fal baktırıp oradan bir yerlere yürüyebiliyorsunuz. Çok rastgele maceralara girebiliyorsunuz. Gerçekten aa, çok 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 fazla şey var oyunda. Bu arada şu an kameramın yerine bakıyorum. Şunları biraz engellemişim. Çok az engellemişim sanırım. Özür dilerim. Biraz daha küçük yapabilirmişim kamerayı. Yani aa, demoyu Facebook adresinden indirebilirsiniz. Overfall'un Facebook adresini, Steam adresini ve Kickstarter adresini aa, açıklamaya ekleyeceğim. Dediğim gibi oyun Türk bir firma, Pera Oyun Şirketi ve bu oyun başarılı olursa sanırım daha fazla oyun göreceğiz onlardan da. Buradan da eğer izlediyseniz sizlere de e, tekrar teşekkür ediyorum Pera ekibi bu güzel oyun için. Ee, uzun süre şirkette kalamadım ben. Şimdi hayranlar soracak, ne yaptın abi, ne işin vardı, kod mu yazdın diye düşünecekler yazılım mühendisliği okuduğum için. Hayır, kodla falan alakam yoktu. Bulut abi zaten onu mükemmel şekilde hallediyordu. Ben blog postların yazılması, Facebook gönderileri, Twitter falan o tarz böyle daha sosyal medya işleriyle uğraştım bir dönem, ancak daha sonra kanala daha fazla vakit ayırmak istediğim için ee, bir yandan da işi çok iyi yapamadığımı hissediyordum. Çünkü Stratera vaktimi alıyordu. Ee, şirkete daha az vakit kalıyordu ve böyle güzel bir oyunun çok daha fazla ilgiyi hak ettiğini, kendini tamamen bu işe verebilecek birini hak ettiğini düşündüğüm için e, ayrılmak istedim. Kendimi Stratera'ya verdim. Şirkette herhalde daha e, ilgili bir sosyal medya sorumlusu bulmuştur ya da İbrahim abi halletmiştir artık, bilmiyorum. Çok bilmediğiniz şeyler hakkında fazla konuştum. İzlediğiniz için teşekkürler. Linkler aşağıda. Ee, Pera'yı desteklemenizi tavsiye ve tercih ederim. Yorumlarınızı bekliyorum ve bekliyorlar. Okurlar buradaki yorumlarınızı muhtemelen. Ee, olmadı ben yönlendiririm şirkete, hiç merakınız olmasın. Eğer bir tavsiyeniz, bir sorunuz falan varsa ben gönderirim onlara. Yazmayı unutmayın aşağıda. Görüşürüz.